Merhaba değerli dostlar. Yeni yılın ilk videosunda sizlerle birlikteyiz. iki bin yirmi beşe adım atarken geride bıraktığımız iki bin yirmi dördü nasıl kapattık? Gelin birlikte değerlendirelim. Sektörde umut ışıkları mı yanıyor yoksa umutsuzluk bulutları mı hakim? Bugünkü videomuzda bu soruların yanıtlarını arayacağız. iki bin yirmi dört yılı boyunca hazır giyim, tekstil ve moda dünyasında pek çok zorluğa birlikte tanıklık ettik. Ancak her zorluğun bir fırsata dönüştüğü bu sektörde iki bin yirmi beşin neler getireceğine dair ipuçlarını birlikte keşfedeceğiz. Rakamların, raporların ve analizlerin ötesine geçip sektörü derinlemesine anlamaya çalışacağız. Her zamanki gibi sizlere hem güncel verilerle dolu hem de geleceğe ışık tutacak bilgilerle zenginleştirilmiş bir içerik sunmaya hazırım. Sizlerin değerli yorumları ve görüşleriyle bu yılda birlikte büyümeye devam edeceğiz. Bu noktada sizlerden küçük ama önemli bir ricam var. Videoları izleyenlerin neredeyse yüzde sekseninin, evet yanlış duymadınız, yüzde sekseninin abone olmayan izleyicilerden geldiğini görüyorum. Eğer videoyu beğenir, abone olur ve içerikleri paylaşarak destek olursanız Türkiye'nin en kaliteli sektör içerik kanalını birlikte büyütebiliriz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hazırsanız gelin iki bin yirmi dördün kapanışını ve iki bin yirmi beşin ilk günlerinde sektörde yaşananları hep birlikte inceleyelim. Şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bültenimiz başlıyor. Üretici fiyat endeksleri ile başlayalım. iki bin yirmi dört yılına ait en son açıklanan yurt dışı üretici fiyat endeksi verileri Kasım ayını kapsıyor. Bu rapora göre yurt dışı üretici fiyat endeksi Kasım ayında aylık bazda sıfır nokta seksen altı oranında azalmış. Yıllık bazda ise iki bin yirmi üç Kasım'dan yirmi dört Kasım'ın sonuna kadar yirmi beş nokta on dokuz oranında bir artış kaydedilmiş yurt dışında. Peki yurt içindeki üretici fiyat endeksi ne durumda? Gelin bir de ona bakalım. En son açıklanan Aralık ayı verilerine göre yurt içi üretici fiyat endeksi aylık bazda yüzde sıfır nokta kırk oranında artış göstermiş. Yıllık bazda yani iki bin yirmi üç Aralık'tan bu aralığa kadar yüzde yirmi sekiz nokta elli iki oranında gerçekleşmiş. Ekrandaki grafikte yurt içi üretici fiyat endeksinin iki bin yirmi iki Aralık ayından itibaren son iki yıldaki durumunu görebilirsiniz. Özellikle son yedi aydır istikrarlı bir düşüş olduğu dikkat çekiyor. Şimdi ise giyim eşyası yani hazır giyim üretici fiyatlarına bir bakalım. Giyim eşyası üretici fiyat endeksi genel ortalamanın oldukça üzerinde, yüzde ondan daha fazla bir farkla yüzde otuz dokuz nokta otuz iki oranında yani neredeyse yüzde kırk olarak gerçekleşti. İlginçtir ki tekstil ürünlerinin üretici fiyat endeksi genel ortalamanın altında yüzde yirmi üç seviyesinde kalmış. Peki hazır giyim sektöründe yüzde kırka yakın gerçekleşen bu üretici fiyat endeksi yurt dışındaki maliyetlerden ciddi anlamda ayrışmış durumda. Zaten iki bin yirmi dört yılı boyunca hazır giyim ve konfeksiyon sektöründeki maliyet baskılarını sıkça konuştuk. Bu bağlamda yılın kapanışı ve ilk haftası itibariyle sektörde neler olduğunu birlikte inceleyelim.
Şimdi sizlere bu alanda neler yaşandığını teker teker açıklayacağım. Neredeyse iki bin yirmi dört yılının özetini bu son iki haftada yaşadık. Peki nedir bu gelişmeler? Öncelikle sanayiciler asgari ücret görüşmeleri başlamadan önce asgari ücretteki artışın maksimum yüzde yirmi beş olması gerektiğini dile getirmişlerdi. Bu talep henüz asgari ücret görüşmeleri başlamadan ortaya atılmıştı. Sanayicilerin bu görüşünün arkasındaki temel argüman yurt içinde yaşanan enflasyon artışı ile döviz kuru artışının paralel bir seyir izlememesiydi. Bu noktada sanayicilere haksız demek güç. Zira ihracatta rekabetçi kalabilmek için döviz kuru üzerinden özellikle uzak doğu ülkeleriyle ve yakın coğrafyayla yarışmaya devam ediyoruz. Bu asgari ücret artış talebinin ardından sanayiciler ve ihracatçı birlikleri maliyetlerini karşılanamadığını belirterek ortak bir şekilde prim oranlarında artış çağrısında bulundular. Asgari ücretin belirlenmesi için geri sayım sürerken hazır giyim, tekstil, deri ve halı ihracatçılarından prim indirimi talebi böylelikle gelmiş oldu. Mevcut durumda neydi? yüzde beş olarak uygulanan prim indiriminin bu sektörlerin son iki yılda yaklaşık üç yüz binden fazla istihdam kaybı yaşaması nedeniyle iki yıl süreyle bu indirimin yüzde ona çıkarılması talep ediliyordu. Hazır giyim, tekstil, deri ve halı sektörü ihracatçı birlikleri bu taleplerini ortak bir açıklamayla duyurdular. Bu çağrının arkasındaki temel mantık sektörlerin ücret maliyetlerini artık karşılayamaz hale gelmiş olmasıydı. Bu yükün devletle ortak bir şekilde paylaşılması gerektiği ve sektöre bu yönde destek sağlanmasının elzem olduğu ifade ediliyordu. Peki son günlerde bu kanalda sıkça dile getirdiğim gibi Trump'ın küresel ticareti ciddi şekilde etkileyeceğini konuşuyoruz. Trump seçim vaatlerinde A B D'nin ithalat vergi rejiminde özellikle Çin, Meksika ve diğer bazı ülkelere ek gümrük vergileri getireceğini ifade etmişti. Bu durum açıkçası can çekişen hazır giyim ve konfeksiyon sektörü için bir umut ışığı olarak görülmeye başlandı. Peki nasıl? Hemen açıklayayım. Türkiye döviz kuru ile enflasyon arasındaki makasın giderek açılmasından dolayı ihracatta daha pahalı hale geldi ve en büyük ihracat pazarı olan Avrupa Birliği'ne bile rekabet gücünü kaybetmeye başladı. Amerika Birleşik Devletleri hazır giyim alanında dünyanın en büyük ithalatçı ülkesi konumunda. En fazla ithalatını ise Çin, Bangladeş, Vietnam ve Meksika gibi ülkelerden yapıyor. Trump'ın bu ülkelere getireceği vergi düzenlemeleri Türkiye'nin bu alandaki maliyet dezavantajını avantaja çevirebilir. Son günlerde ihracatçı birlikleri ve sektör temsilcileri de bu potansiyelin farkına varmış olacak ki belki bu kanalın da biraz etkisi var. Konuyu ciddi şekilde gündeme getirmeye başladılar. A B D hazır giyim ithalatında dünyada bir numara demiştik. Ancak Türkiye iki bin yirmi üç verilerine göre A B D'ye en fazla ihracat yapan sadece on yedinci konumda. Ve A B D'nin toplam hazır giyim ihracatının yalnızca yüzde bir nokta üçlük bir kısmını karşılıyor. Yani Amerika için çok önemli değil şu anda.
Burada ciddi bir büyüme potansiyeli olduğu açık. Türkiye'nin hazır giyim ihracatında A B D maalesef sadece altıncı sırada yer alıyor. Yani biz hala A B D'de istediğimiz yerde değiliz. Verilere göre iki bin yirmi dört yılında A B D'ye yaptığımız ihracat maalesef demin bahsettiğimiz sebeplerden dolayı yüzde dört oranında gerilemiş durumda. Sebeplerini daha önce detaylıca ele almıştık. Trump'ın getireceği ek tarifeler ve yeni düzenlemeler bu tabloyu tersine değiştirebilir mi göreceğiz. Ancak en azından bir fırsat kapısı aralayabileceği oldukça net. Asgari ücret konusuna geri dönelim. Asgari Ücret Komisyonu dört kez toplanmış olmasına rağmen bir karar maalesef alınamamıştı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gece saatlerinde yaptığı bir açıklamayla, hatta tweetle asgari ücrete yüzde otuz oranında artış yapıldığını duyurdu. Böylece iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret net yirmi iki bin yüz dört T L olarak belirlenmiş oldu. Erdoğan kararın millet için hayırlı olmasını dilediğini ifade etti. iki bin yirmi beş gösterecek. Bu düzenlemeyle net yirmi iki bin yüz dört T L olan asgari ücretin işverene toplam maliyeti ise otuz bin beş yüz elli altı T L'ye ulaştı. İş dünyasından gelen ilk açıklamalar yeni ücretin dengeli bulduklarını ifade ettiler. Bunun temel nedeni sanayicilerin daha önce yüzde yirmi beş oranında bir artışı talep etmiş olmasıydı. Ancak yüzde otuz hatta yüzde otuz beş oranındaki bir artışa bile razı oldukları yönünde sinyaller zaten geliyordu. Buna rağmen asgari ücret artış oranından ne çalışanlar ne de işverenler tam anlamıyla memnun. Asgari ücrete yüzde sıfır yani zam yapılmasa bile sektör genelinde memnuniyetsizlik zaten devam edecek. Bunun nedeni mevcut ekonomik politikaların hem çalışanları enflasyon karşısında ezdirmesi hem de ihracatçıların uluslararası alanda rekabet gücünü giderek deminden beri bahsettiğimiz gibi kaybetmesi. Açıkçası dengeli bulmak memnun olmak anlamına gelmiyor. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi asgari ücret artışının neye göre belirleyeceği önemliydi. Gerçekleşen enflasyona mı yoksa hedeflenen enflasyona göre mi? Görünen o ki karar hedeflenen enflasyona göre alındı ve bu durum çalışan kesimin enflasyon karşısında ezildiği yönünde eleştirilere de yol açmış oldu ki haksız değiller. Önümüzdeki günlerde hedeflenen enflasyon oranlarının, faiz politikalarının ve genel ekonomik stratejilerin başarılı olup olmadığını yıl sonuna doğru göreceğiz. Buna halk karar verecek. Eğer iki bin yirmi beş yılı boyunca bu hedeflerin sık sık revize edildiğine tanık olursak bu durum kimseyi şaşırtmamalı. Nitekim iki bin yirmi üç ve yirmi dört yıllarında hedeflenen döviz kurları, faiz oranları ve enflasyon rakamları sürekli değişmiş ve yıl sonu gelindiğinde revizyonlarla zaten karşılaşmıştık. Tabii burada üretici neye göre, kime göre hedeflenen kuru alacak, siparişlere ve maliyet çalışacak, onu fiyatlarına yansıtacak, finansmanını döndürecek, bunu düşünen var mı bilmiyorum.
Peki asgari ücret neden bir akşam tweetiyle tüm ülkeye duyuruldu? Çünkü iki gün sonra Merkez Bankası faiz kararını açıklayacaktı. Kasım ayında indirilemeyen faizlerin yıl sonuna gelmeden düşürülmesi bekleniyordu. Bu gelişme Merkez Bankası'nın elini güçlendirdi. Yani asgari ücretin açıklanması ve beklenenin altında açıklanması. Ve iki yüz elli baz puanlık bir indirimle faiz oranı yüzde elliden kırk yedi buçuk seviyesine çekildi. İş dünyası bu hamlenin finansman maliyetleri üzerindeki baskıyı bir nebze de olsa azaltacağını düşündüğünden bu kararı olumlu bulduklarını ifade ettiler. Ancak bu memnuniyet faiz oranının mevcut seviyesinde kalmasından değil, faizlerin düşüş trendine girmiş olmasından kaynaklanıyor. Önümüzdeki dönemde faiz oranlarının daha da düşmesi herkes tarafından bekleniyor. Yine de bu indirimlerin finansmana erişim ve bankalar aracılığıyla alınacak kredilerin faiz oranlarını hemen düşürmesi beklenmiyor tabii ki öyle de olmadı. Ancak uzun vadede bu etkilerin görüleceği tahmin ediliyor. Tüm bu gelişmelerin ardından Ocak ayının ilk haftasında iki bin yirmi dört yılına ait ihracat rakamları da açıklandı. Türkiye tarihinde ilk kez iki yüz altmış iki milyar dolarlık ihracat rekoruna ulaşmış oldu. İhracatta yüzde iki buçukluk bir artış yaşandı. Avrupa Birliği'ne ise yapılan ihracat yüzde dört nokta iki oranında arttı. Avrupa Birliği'nin içinde bulunduğu ekonomik zorluklara rağmen bu rakamlar önemli bir büyüme kaydetti. İhracatın ithalatı karşılama oranında ise beş nokta üç puanlık bir artış kaydedilerek yüzde yetmiş altı nokta bire ulaşıldı. Gördüğünüz gibi hala genel anlamda ihracat ithalatı karşılamış değil. Buna hizmet sektöründeki ihracat da eklendiğinde toplam ihracat üç yüz yetmiş beş milyar dolara yükselmiş oldu. Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi beş yılı hedefi ise bu rakamın üç yüz doksan milyar doları aşması yönünde. Ancak iki yüz altmış iki milyar dolarlık ihracatın yurt içindeki etkisi eskisi kadar güçlü hissedilmiyor. Bunun nedeni Türk lirasının değerli olması. Yine de iki bin yirmi beş yılının iki bin yirmi dörtten daha iyi bir yıl olacağı yönündeki beklenti ve temenniler dile getiriliyor. Peki cari fazla veren hazır giyim sektörü ne durumda? Hazır giyim sektörü iki bin yirmi dört yılında üçüncülüğünü koruyarak toplamda on yedi nokta dokuz milyar dolarlık ihracat gerçekleşti. Son ay Aralık ayında ise ihracat bir nokta üç milyar dolar oldu. Ancak bu rakam iki bin yirmi üç yılı genelindeki on dokuz nokta iki milyar dolarlık ihracatı gerçekleştiren sektör için yüzde altı nokta dokuzluk bir kayıp anlamına geliyor. yüzde yediye yaklaşan bu kayıp sektör açısından ciddi bir darbe. Eğer bu gerileme geri dönüşü olmayan bir noktaya varmadan müdahale edilmezse sektörün daha büyük kayıplar yaşayacağı aşikar. Bu durum hazır giyim sektörünün kurtarılması için acil adımlar atılması gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyor.
Peki neydi bu adımlar? Sonra ne oldu? Bildiğiniz gibi sanayiciler asgari ücrette uygulanan indirim prim oranlarının yüzde beşten ona çıkarılmasını ve yükün tüm sektör tarafından ortak bir şekilde paylaşılmasını talep ediyordu. Asgari ücret ve faiz indirim kararları açıklandıktan sonra beklenen adım da geldi. Cumhurbaşkanı İstihdamı Koruma Programı kapsamında iki bin yirmi beşin Ocak ayından itibaren KOSGEB aracılığıyla yani KOBİ'lere çalışan başına aylık iki bin beş yüz T L'ye kadar destek ödemesi yapılacağını açıkladı. Bu açıklama sonrası sektörün ne kadarının KOBİ statüsünde olduğunu açıkçası ben de merak ettim. Ancak sektör birliklerinden bu konuda hızlı bir açıklama geldi. Sektörün yarısından fazlasının KOBİ değil, büyük sanayi kuruluşlarından oluştuğu, ihracatın büyük kısmını da bu kuruluşların karşıladığı ifade ediliyordu. Bu durumda destek programının sektöre değil başka gruplara daha fazla yarayacağı yönünde eleştiriler yapıldı. Bunun yerine desteğin yalnızca KOBİ'lerle sınırlı kalmaması, konfeksiyon, tekstil, deri ve mobilya sektörlerindeki tüm firmaları KOBİ olsun olmasın kapsaması gerektiği birlikler tarafından talep ediliyor. Ancak bu talep henüz bir karşılık bulmuş değil. Bu hafta yapılan açıklamayla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücretin yıl içinde tekrar değerlendirilebileceğini belirtmiş. Açıkçası bu açıklama bana biraz oyalama taktiği gibi görünüyor. Eğer ufukta bir seçim yoksa böyle bir hamlenin hayata geçirilmesi pek de olası değil gibi duruyor. Peki gelelim bültenin ana konusuna. Tüm bu durum kime yaradı? Açıklanan asgari ücret, enflasyonun ulaştığı seviye, sanayicilerin kur politikalarına dair şikayetleri göz önünde bulundurulduğunda kimsenin bu gelişmelerden tam anlamıyla memnun olduğunu söylemek mümkün değil. Ekonomi Gazetesi'nden Yener Karadeniz'in özel haberine göre hazır giyim sektörünün önemli bir bölümünü oluşturan denim sektörü yatırımlarını Mısır'a kaydırdı. Nasıl mı? Zaten geçmiş videolarımızda da bu konuyu ele almıştık. Denim sektöründe yatırımın nispeten diğer dokuma gruplarına göre daha kolay olması nedeniyle dokuma alanındaki birçok yatırım Mısır'a yönlendirildiği belirtiyor haberde. Bu durum Türkiye için kayıp olarak değerlendiriliyor. Denim sektöründe kilogram başına ihracat değeri yirmi iki doları geçti. iki bin yirmi üçte toplam bir nokta altı milyar dolarlık denim ihracatı gerçekleştirilirken yıl sonu itibariyle bu rakamın bir nokta beş milyar doları bulması bekleniyor. Ancak bu rakam son beş yılın ihracat ortalamalarının altında kalabilir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yıl kapanışıyla birlikte raporlarını yayınlamaya devam ediyor. Ancak birçok raporun yalnızca İngilizce yayımlanması anlaşılmasının önüne geçildiği yönünde eleştirileri de beraberinde getiriyor. Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara'nın dikkat çektiği bir tabloya göre şirketlerin kar marjları üç ana gruba ayrılacak olursa, yeşil renk ekranda gördüğünüz ithalatçılar yani yurt dışından alıp yurt içinde satanlar, kırmızı renk ihracatçıları yani yurt içinde üretip yurt dışına satanları, mavi renk ise hem yurt içinde üretip hem de yurt içine satanları gösteriyor.
Bu tabloya göre en düşük kar marjı üretimini tamamen yurt içinde yapan üreticilerin. Buna karşılık ithalatçılar, yani yurt dışında üretip yurt içinde satanlar son yıllarda ve hatta her zaman en yüksek kar marjına sahip. Bu tabloyu değerlendirecek bir sermaye sahibi olsanız ve yatırım yapacak olsanız tercihiniz sizce ne olurdu? Sermaye genellikle en karlı yolu tercih eder. Ancak bu durum ücretli çalışanların ve ülkenin yerli ve milli üretim kaynaklarının kayıplarını arttırmaya devam ediyor. Bir diğer önemli gelişme ise tekstil makineleri ihracatında yaşandı. Evet, bu işten kim karlı demiştik? İşte ekranda gördüğünüz bu beyefendi ve onun temsil ettiği açıkçası tekstil makineleri ihracatçıları. TEMSAD Başkanı Adil Nalbant iki bin yirmi dört yılı sonunda tekstil makineleri ihracatının yüzde yirmi artışla bir milyar dolara yaklaşacağını, ithalatın ise yüzde yirmi bir düşüşle bir buçuk milyar dolara gerileyeceğini ifade etmiş. Bu gelişme tekstil makineleri sektöründe cari açık veren bir alanda olumlu bir tablo çiziyor açıkçası. Ancak iki bin yirmi dört yılında yurt içindeki yatırımların neredeyse durma noktasına geldiği ve birçok firmanın yatırımlarını Mısır gibi yakın coğrafyalara kaydırdığı gerçeği de dikkate alınmalı. Yıllar itibariyle tekstil makineleri ihracatına baktığımızda iki bin yirmiden yirmi üçe kadar düşüş yaşanırken iki bin yirmi dört yılında bu rakamın tekrar yükseldiğini ve son yıllarda en yüksek rakamına ulaştığını görüyoruz. Bu bağlamda mevcut konjonktürde memnuniyet duyulan alanlardan birinin tekstil makineleri ihracatı olduğu söylenebilir. Değerli dostlar, bugünkü bültenimizin sonuna geldik. iki bin yirmi beşin ilk günlerinde sektördeki gelişmeleri sizlere aktarmaktan büyük keyif aldım. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşmayı lütfen unutmayın. Çünkü sizin fikirlerinizle bu kanalı daha da ileriye taşımaya devam ediyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve içeriklerimizi paylaşarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.